Alçı esaslı hazır el sıvası olan ALÇIPER, iç mekanlarda tuğla, beton, gazbeton, bims, briket duvar ve tavan yüzeylerde sıva yapılmasında kullanılır. Uygulama yüzeyi gerekli ise su ile nemlendirilmelidir. Parlak brüt yüzeyler, beton tavan ve duvarlarda uygulama öncesinde PRİMEL altı yüz aderans artırıcı astar olarak kullanılır. Karıştırma kabına uygun miktarda su oranına toz malzeme eklenir ve topaklar giderilinceye kadar karıştırılır. Uygulama kalınlığı tek katta sekiz milimetre ile iki buçuk santimetre arasında olmalıdır. Kalınlık iki buçuk santimetreden fazla ise ikinci kat, ilk kat prizini almadan yine en fazla iki buçuk santimetre kalınlığında uygulanır. Hazırlanan harç, sıva küreği veya mala ile uygulanarak alüminyum mastar ile mastarlanır. Yüzeye son şeklini verip boyaya hazırlamak için yüzey sertleştikten sonra son kat satenper ile yüzey pürüzsüzleştirilir. ALÇIPER üzerine yapılacak uygulamalar için ortam sıcaklığına bağlı olarak en az on gün beklenilmelidir. Daha fazla teknik detay ve uygulama koşulları için ürün kataloğumuza ve teknik departmanımıza danışınız.